Hastaneye gittim. Kızım hastaydı. Uzun bir tedaviden sonra dediler ki GATA'da, işte doktorun adını şimdi unuttum. Onun tedavisini anca o yapar. GATA'ya gittim. Kapıdan zaten zor giriyorsun. İşte başını, e, iğnesini al, başının altındaki dülbenti çıkart. Ha, bunu değil, bunun altındaki dülbenti çıkart. Niye çıkarıyoruz onu bilmiyorum ama neyse çıkardık, geçtim içeriye, oturduk, bekliyoruz. Geldi. Siz misiniz bizi ben bekleyen? Evet dedim, ben sorun ne? Dedim çocuk hasta işte falanca beni size gönderdi. Şehit annesi olduğumu biliyor. Çünkü e, elimdeki not e, okudu. Peki dedi, bekle dedi. Girdi, toplantıya gitti. Ben bir saat bekledim orada. Oradan çıktı, yanımda kızım var. Tabii ki işte on üç yaşlarında öteceğim, başörtülü. Geldi, tamam dedi, ben sizin tedavinizi yaparım. Şimdi eve gidiyorsunuz, yarın bu kıyafetle gelmiyorsunuz. Nasıl yani dedim. Gelmiyorsunuz dedi böyle, yoksa yapmam. Kalktım, dedim komutanım ben oğlumun yemin törenine giderken de bu, bu örtüyle gittim. Oğlum şehit oldu, al bayrağı kutusuyla elime tutuşturduğunuzda da şimdi benim bu başörtüyü çıkaracağım ki siz beni tedavi edin. Çok konuşma dedi, atın bunu dışarı. Beni kollarımdan dışarı attı ama ben o dışarıda bayıldım. Ve ayıldığımda dedim ki böbürlenme, senden büyük Allah var. Allah başka kapı açtı, biz tedavimiz olduk. Ama biz bunları yaşadık, o dönem yaşadık.